Aldım. Şimdi de şu Ender çardak yaptığı için biraz sesler geliyor arkadaşlar. Şimdi de küstüm çiçeği tohumunun ekimini gerçekleştireceğim. Aldım. Onu da şu iki taneye paylaştırmak istiyorum. Yine aynı şekil garbera çiçeğinde olduğu gibi toprakla yastıklama yapıyoruz altına. Her iki saksıya da aynı işlemi uyguluyoruz. Daha sonra yine üzerine torf. Buna da aynı şekil torf. Hazır. Bakın çok kolay. Sizler de yapabilirsiniz. Şöyle bastırıyorum. Tohumumu açıyorum. Birazını buraya, birazını buraya iki parçaya pay edeceğim tohumu. Şöyle elimle yine hafif açıyorum bunu da. Haydi bakalım. Serpme yöntemiyle ekiyoruz. Serpme yöntemiyle küstüm çiçeği tohumlarımızı ektikten sonra yine üzerine birazcık torfla kapatıyoruz. Bastırdıktan sonra duş başlıklı sulama hortumuyla veya böyle fıs fısla güzelce toprağımızı suluyoruz. Küstüm çiçeği tohumunu da garbera çiçeği tohumunda olduğu gibi gün aşırı toprağını nemlendiriyoruz. Şimdi aslanağzı tohumlarını ekmek istiyorum. Buradan aslanağzı tohumlarını seçiyorum. Kırmızı aslanağzı, turuncu, başka var mıydı? Evet var. Ve pembe beyaz aslanağzı. Çok seviyorum ve çocukluğumu anımsatıyor. Bu aslanağzı çiçekleri bana. Büyük teyzemizin evinin bahçesinde vardı. Kasım patılarla beraber kuzenimle, Sergül'le orada toplandığımızda hep oynardık bu çiçeklerle. Bu sebeple evin bahçesinde de olsun istedim. Şimdi aslanağzı tohumlarının ekimine geçiyorum. 3 tane farklı renk aslanağzı tohumum olduğu için 3 adet saksı kullanacağım. Yine aynı şekilde saksımızın dibine yastıklama yapıyoruz normal toprakla. Evet, yastıklamayı yaptıktan sonra üzerine torf atıyoruz.
Pembe beyaz aslanağzı tohumumuzu serpme suretiyle ekimini gerçekleştiriyoruz. Ektikten sonra şöyle çok ince tohumun kalınlığı kadar torfla üzerini kapatıyorum. Pembe beyaz aslanağzı tohumum hazır. Şöyle koyalım. Bu bir. Şimdi sırayla aynı işlemi kırmızı aslanağzı tohumu ve turuncu aslanağzı tohumunda uyguluyoruz. Aslanağzı tohumlarımız da hazır. Şimdi diğer tohumlarımıza geçiyoruz. Şimdi kır papatyası tohumu ekimine geçiyoruz. Yine aynı şekilde saksımızın altına yastıklama yaptık. Üzerine torf. Bu arada böyle daha önceleri 101'den, BİM'den, Tahtakale'den almış olduğum sümbüllerin, nergislerin saksılarını atmadım. Biriktirdim. Sizler de bu şekilde evde biriktirdiğiniz saksılara ekim yapabilirsiniz. Şimdi karışık çiçekli petunya çiçeği tohumunun ekimine geçiyoruz. Bakın tohumları minik minik. Yine bir tane saksımızı seçelim. Çok minik tohumlu. Şimdi pelin otu tohumuna geldi. Bu otla ilgili de bir bilgi vermek istiyorum. Doğal sinek kovucu ottur. Yani bu ot çıktıktan sonra saksıyı koyduğunuz yerden sinekleri kovuyor, uzaklaştırıyor. Böyle bir özelliği var. Şimdi bunun ekimine geldi. Bunun için de şöyle minik saksıma yine aynı şekil toprakla yastıklama yapıp torf ekleyip ekimi gerçekleştireceğim. Şimdi karışık mini kaktüs tohumlarının ekimini gerçekleştireceğim. Yine aynı şekilde saksımızın içerisine toprakla yastıklama yapıyoruz. Daha sonra toprağımızın üzerine torf tamamlıyoruz. Karışık mini kaktüs tohumlarını serpiyorum. Ekimi gerçekleştiriyorum.
Şimdi mor lavanta çiçeği tohumu, mis kokulu lavanta tohumunun ekimine geçiyoruz. Serpme suretiyle tohumumuzu ekiyoruz. Evet, bugünkü ekim işlemimizin sonuna geldik. Çeşitli çiçekleri ve otları ektik. İş esas bundan sonra başlıyor arkadaşlar. Bu tohumları ektikten sonra lütfen gün aşırı toprağını nemlendirmeyi unutmayınız. Fısfısı saksıların yanına koyun. Gelip geçtikçe sürekli toprağını nemlendirin. Çok da ıslatmayın. Tohum çürüyebilir. Mutlaka ama mutlaka saksı delikleri olsun, drenajı sağlansın. Bunun harici çok soğuk olursa yazın tohumlar 20-22 derecede çimlenebiliyor. Baharda kaç derecede çimlenebiliyor hayatım?
Yani gece 8-9 dereceye düşer.
Evet.
Ama sorun yok.
Şu anda ben eğer sizin yaşadığınız bölge soğuksa şöyle streç filmle lütfen üzerlerini örtün. Küçük bir sera yapın ve sıcaklığını koruyun. Hava sıcaklığı düştüğü anda tohumlar çimlenmez. Bir de fazla ışık alan yerde olmasın tohumlar. Birazcık şöyle şimdi ben masayı gölgeye doğru iteleyeceğim. Ve gölgede açık havada bu sıcaklık, bizim burada şu anda hava sıcaklığımız 19-20 derece. Gayet yeterli. Üzerleri açık bir şekilde çimlenmeye bırakacağım ve gelip geçtikçe mutlaka ama mutlaka toprağı nemlendireceğim. Filizler çıktı, fideler olduktan sonra da çıkan fideleri hep birlikte bahçeye ekeceğiz inşallah. Yaz boyunca da fideler inşallah büyüyecek, çiçek açacak, otlar büyüyecek. O küstüm çiçeğini de inşallah size gösterebilirim. Şimdilik bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Hera.